Haçlılar Kudüs şehrini işgal ederek içerisindeki Müslümanları şehit ettikten sonra e, Akdeniz sahillerinde güçlü bir devlet kurdular. Bu devlet Avrupa krallıklarının hemen hemen tamamı tarafından destekleniyordu. Bu Haçlı devletinin kralının e, bir kardeşi vardı. Bu kardeşi Kerek şehrinin prensiydi. Kerek şehrinin prensi gerçekten çok azılı bir kafirdi. Müslümanlara devamlı olarak e, de- değişik tuzaklar düzenliyordu. Mesela Mısır tarafından Şam bölgesine doğru ilerleyen bir kervana ani bir baskın yaptı. Oysa e, buradan geçen kervanlara herhangi bir saldırıda bulunmayacağına, hatta o kervanları koruyacağına dair söz vermişti. Ancak e, tabii ki namussuzluk yaparak verdiği sözü bozdu ve savunmasız bir halde bulunan kervandaki Müslümanlara kalabalık bir süvari grubuyla, zırhlı süvarileriyle saldırdı. O Müslümanların kimisini işkenceler yaparak şehit etti. Kimisini ise dar hücrelere kapattı. Oralarda e, uzun süre işkence etti. İçindeki o kini ve nefreti bastırmak amacıyla Müslümanlara acı işkenceler yapıyordu. O hücrelere kapatılan Müslümanlar bu e, azılı kafire antlaşmayı hatırlattılar. Dediler ki sizinle bizim aramızda anlaşma var. Bunun üzerine bu prens e, Müslümanlarla dalga geçti. Haşa ve kella diyordu ki Muhammed'inize söyleyin gelsin sizi kurtarsın aleyhisselam. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam'la alakalı küstahça sözler söylüyordu. Müslümanları sinirlendirecek sözler sarf etmekteydi. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili söylediği bu çirkin sözler Selahaddin Eyyubi Hazretlerine ulaştığında Müslümanlık gururu kabardı. Mücahitlik şerefi sonucunda şöyle bir yeminde bulundu. Dedi ki onu esir aldığım zaman bizzat kendi ellerimle kellesini alacağım. Selahaddin Eyyubi Hazretleri e, bu yemini doğrultusunda bu kafirin bulunduğu şehre defalarca saldırıda bulundu. E, bu kafire esir alma konusunda çok e, kararlı bir yemin etmişti. Dedi ki Allah Teala beni ona karşı üstün getirdiğinde onun kellesini kendi elimle alacağım. En sonunda Hıttin Muharebesi sonucunda Haçlı Kralını ve kardeşi Kerek Prensini esir almayı başardı. Selahaddin Eyyubi'nin çadırına geldiklerinde Sultan Selahaddin Haçlı Kralı'na soğuk su ikram etti. Yani iyi davranışlarda bulunarak onları İslam'a ısındırmaya çalıştı. Haçlı Kralı bu suyu içtikten sonra yanındaki kardeşine uzattı. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakarette bulunan o azılı kafire.
Ee, tabii o soğuk suyu kardeşine uzatmasından dolayı Selahaddin Eyyubi krala kızdı. Haçlı kralı elleri, elleri kollara bağlı bir halde dışarı çıkarıldı. Selahaddin Eyyubi bu Kerek prensiyle karşı karşıya geldi. Selahaddin Eyyubi Hazretleri bu Kerek prensine dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili söylediğin şu sözleri bir de bizim yanımızda söyle bakalım. Ben onun en zayıf naiplerinden biriyim. Tabii bu prensin eli ayağı titremeye başladı. Sonrasında Selahaddin Eyyubi Hazretleri son bir şans olarak ona Müslüman olmasını teklif etti. Ancak tabii ki hidayet Allah'tandır. O kafir çok büyük bir korku yaşamasına rağmen, ölümle burun buruna olmasına rağmen, ölümle burun buruna olmasına rağmen kelime-i şehadeti telaffuz etmedi. Zira hidayet Allah'tandır. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi Hazretleri Nemcet adındaki kılıcını çekip o kafiri öldürdü. Normalde kendi eliyle kimseyi öldürmezdi. Yanındaki cellatlara havale eder, onlar onun işini bitirirdi. Lakin bu kafir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret ettiğinden dolayı, küstahça sözler sarf ettiğinden dolayı Selahaddin Eyyubi onun e, ölümünü kendi eliyle gerçekleştirmiş oldu. La galibe illallah. Yani kendisine bir hakaret edilse bu kadar tepki vermezdi. Fahri Kainat aleyhissalatü vesselama Allah ve Resulüne bu derece bağlı, bağlıydı.